Merhaba çocuklar. Sizin hiç kırmızı filiniz kayboldu mu? Kırmızı fil de olur mu? Demeyin. Benim dünyamda daha neler var neler. Mavi balina, sarı zürafa, mor kedi, pembe fare, yeşil karga. Haydi birlikte kırmızı fili bulmaya. Gece olunca yatağa girer, gökyüzünü seyrederek uyurum. O gece de öyle oldu. Sabah olunca uyandım. Dışarıda yağmur yağıyordu. Baktım, odamın duvarındaki resim eğik duruyor. Resmi düzeltmek için yanına gittim. Bir de ne göreyim? Kırmızı fil yerinde yok. Bir gece önce resmin içinde duran kırmızı fil ortadan kaybolmuştu. Önce yatağın altına baktım. Yatağın altında yoktu. Sonra elbise dolabına baktım. Orada da yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Mavi balinaya sordum. İp atladık, saklambaç oynadık ama benim uykum geldi, uyudum. Kırmızı filin nerede olduğunu sarı zürafa biliyordur. Ona sor, dedi. Sarı zürafaya sordum. Gece saklambaç oynadık. Ebe ben oldum. Hepsini buldum. Ama kırmızı fili bulamadım. Nerede olduğunu bilmiyorum, dedi. Önce mor kediye, sonra da pembe fareye sordum. Kırmızı fili onlar da görmemiş. Kocaman fil kayboldu. Acaba nereye gitti? Bunu bilse bilse yeşil karga bilirdi. Ona sordum. Biz saklambaç oynarken fili kolayca bulurduk. Çünkü kocamandı. Hep böyle olurdu. Ama ilk kez dün akşam onu bulamadık. Nerede olduğunu bilemiyorum, dedi. Tam bu sırada kapı güm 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 diye vuruldu. Kapıyı açtım. Karşımda kocaman gövdesiyle kırmızı fil duruyordu. Her tarafı çamur içindeydi. Hem üzgündü hem de yorgun görünüyordu.
Kırmızı file sarılıp hortumundan öptüm. Onu çok sevdiğimi söyledim. Kırmızı fil hiç sesini çıkarmadı. Doğru odaya yürüdü. Kırmızı fil arkadaşlarının yanına gitti. Yatıp uyudu. Sarı zürafa, mavi balina, yeşil karga, pembe fare ve mor kedi kırmızı filin dönüşüne çok sevindiler. Ben de sevindim. Ama yerdeki ve duvardaki ayak izlerini anneme nasıl anlatacaktım?